Evet, Cem Açıkgöz, artık çok az bir zaman kaldı. MHP lideri Devlet Bahçeli dakikalar sonra burada olacak. Erzurum'da İstasyon Meydanı'nda kendisini bekleyen coşkulu kalabalığa hitap edecek MHP lideri Devlet Bahçeli. Hem iç politikaya ilişkin hem de dış politikaya ilişkin önemli mesajlar vermesini bekliyoruz. Artık burada coşku had safhada. Erzurumlu vatandaşlar MHP lideri Devlet Bahçeli'yi bekliyor. Benim de yanımda değerli bir konuğum var. MHP Erzincan İl Başkanı Sayın Salih Aksu. Efendim merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz.
İyi yayınlar, teşekkür ediyorum.
Efendim çok az bir zaman kaldı. Burada da coşkulu bir kalabalık var. Yine alanı vatandaşlar doldurdu. Neler söylersiniz?
Genel Başkanımız Sayın Doktor Devlet Bahçeli Beyefendi'nin adım adım Hedef 2023 Lider Ülke Türkiye vizyonunda evvela bölge toplantıları, sonra il çalışmalarımız, sonra ilçe ilçe anlatma ve aydınlatma programlarımızı dün itibariyle bitirmiş bulunmaktayız. 81 il, 960 ilçemizi tamamlanmış bulunmaktayız. 8 Ekim'de de köylerimize başlayacağız inşallah. Köy toplantıları yapacağız. 2023 vizyonu Lider Ülke Türkiye'ye Milliyetçi ve Ülkücü Hareket liderimiz Doktor Devlet Bahçeli başkanlığında inşallah hedefimiz Cumhurbaşkanı ve milletvekilliği seçimlerinde %51'lerle değil %55, 60'larla kazanacağız. Bugünkü mitingimize de Erzincan'ımızda ilçe programlarımız dün itibariyle bitti. Bugün Erzincanlı hemşerilerimizle, dava arkadaşlarımızla büyük bir katılımla Erzurum mitingimizi coşkusunu, heyecanını yaşamak için buradayız. Liderimiz başta olmak üzere tüm ülkücü kadrolar bu yolda inanarak, çalışarak 2023'te Cumhur İttifakı'nın mührünü vuracağız. Bundan hiç şüphemiz yok. Başta bu liderimizin inandığı, tüm teşkilatlarımızın köylere kadar temsilcilerimizin inandığı bir seçimle Allah'ın izniyle adayımız belli, kararımız net. Adayımız Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi liderimizle birlikte 2023'te Allah'ın izniyle meclise Cumhur İttifakı'nın mührünü vuracağız.
2051 73'e hedefimizi yürüyeceğiz. Turan ülküsünü kurduk. Türk Devletleri Teşkilatı liderliğini kurduk. Evvel Allah'ın izniyle bu Turan'da, Türk Devletleri Teşkilatı'nda Kızıl Elma'ya doğru davamızın yolunda, liderimizin emrinde başaracağız, başaracağız. Ne mutlu Türk'üm diyene diyorum. Saygılar sunuyorum.
Teşekkürler efendim. Bir soru daha sormak isterim. 2023'e doğru aday belli, karar net temasıyla aslında bu mitingler, açık hava toplantıları yapılıyor. Erzurum'un da oldukça önemli bir yeri var. Özellikle milli mücadelenin kazanılmasında Erzurum Kongresi'nin yapıldığı şehirlerden bir tanesi. Tarihe baktığımızda burada olmayı nasıl değerlendirirsiniz?
Tabii bu coşku, bu heyecan milli mücadeleden, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün başlattığı milli mücadelelerde saygıdeğer Genel Başkanımızın tarihleri, günleri devamlı anlamlı kılmıştır. Bu anlam üzerine Erzurum'daki bu mitingimizin de Atatürk'ün yapmış olduğu kongrede sırasıyla Sivas, Bursa, Kayseri, Erzurum'da müthiş bir coşku var. Allah'ın izniyle Türkiye'yi kapsayacak bu mitingin bu muhteşem coşkusunu yaşamak için Erzincan'ımızla, tüm hemşerilerimizle, teşkilat başkanlarımızla, belediye başkanlarımızla buradayız. Bu mitingin coşkusunu saygıdeğer liderimizi dinlemek için heyecanla bekliyoruz.
Efendim aslında MHP lideri Devlet Bahçeli geçtiğimiz hafta Kayseri'de yaptığı açıklamada özellikle anket şirketlerine tepki gösterdi. Bizim anketimiz milletimizdir ifadesini kullandı. Bugün Erzurum'da da oldukça büyük coşkulu bir kalabalığın olduğunu söyleyebiliriz. Bu kapsamda nasıl bir yorumunuz olur?
Sayın liderimizin buyurduğu gibi o satılık anketler, parayla yapılan anketler milli ruhun, milli heyecanın, Türk milletinin anketi değildir. Bu anket liderimizin mitinglerinde, geldiğimiz ilçelerde, gezdiğimiz köylerde soracağız. Bu anketin sonucunda 2023'te parayla yapan işbirlikçilerine büyük bir ders olacaktır. Bundan hiç şüphemiz yoktur. Saygılar sunuyorum.
Çok teşekkürler efendim.
Ben teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum. Allah yolumuzu açık eylesin. Davamızın yolunda, liderimizin emrinde Turan ülküsüne, Kızıl Elma'ya doğru yürüyeceğiz. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Saygılar sunuyorum.
Çok teşekkürler efendim.